Hello. Maceracı Miraç.
Evet, bugün Miraç bize kahve yapacak değil mi Miraç?
Evet, kahve.
Bugün Türk kahvemi yaparken anneciğim ben yapmak istiyorum dedi. Miraç şimdi Türk kahvemizi yapacak. Anneciğim bir fincana şimdi suyumuzu koy. Fincana suyumuzu koy. Al bakalım sürahiyi. Heh.
Dikkat okuyayım mı?
Evet, dikkatli koyuyorsun. Ben şimdi tutayım, sen koy bakalım. Şimdi Miraç kahvemizi yapıyor. Evet. Doldur anneciğim.
Yeter.
Yok, biraz daha koy koy anne. Tamam.
Yeter.
Evet, koy şimdi sürahi yere. Şimdi evet onu getir. Makinemizi getir. Makinemizi içine koyuyoruz.
Anladın mı?
Dur ben dökeyim. Şimdi kahvemizi dök bakalım. Bununla, bununla alırsan daha iyi olur.
Böyle değil mi?
Al bakalım. Bununla bir ölçük alacaksın, tamam mı?
Böyle mi?
Evet, bakayım.
Bak böyle.
Evet, onu koy kahvenin içine. Karıştır. Aferin sana. Şimdi yavaş karıştır. Çok karıştırma. Yavaş karıştır. Bakalım, dur. Ben bir bakayım. Evet. Şimdi çok az daha alalım. Dur. Evet. Çok az karıştır bakalım. Tamam. Şimdi makineyi koy anneciğim. Koy bakalım makineyi. Şimdi iyice dur. İyice kapat. Makineyi iyice kapat. Aferin. Şimdi düğmeye bas anne. Tamam. Şimdi bekliyoruz. Evet, Miraç kahvemizi yaptı.
Ses çıkartıyor ama şimdi.
Evet, ses çıkartıyor anneciğim. Miraç şimdi bana kahve yaptı arkadaşlar. Şimdi o ama olabilir yani, ilk defa yapıyorsun.
Biraz da kırdı.
Onunla hiç oynama, onu kaldıralım. Onu buradan alalım. Tamam. Şimdi kahvemiz tam olmasına yakın alacağız, tamam mı anneciğim? Evet arkadaşlar, şimdi kahve oldu. Çek anneciğim kahveyi yavaşça. Evet. Tamam, şimdi evet dikkatli bir şekilde kahvemi doldur.
Değil mi?
Olsun. Sen kendin kendin doldurduğun için.
<laughs> Biraz da arama.
Evet, birazcık Miraç ilk defa yaptığı için arkadaşlar kahveyi döktü değil mi anneciğim?
Çabuk gitti.
Evet.
Çabuk kayboldu.
Evet arkadaşlar, bugün Miraç bana kahve yaptı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.